Mayura, sakin ol. Rahatla, sakin ol. Ben buradayım. Sana hiçbir şey olmayacak. Sen sakin ol. Hemşire, yatak. Sakin. Sakin ol lütfen. Her şey yolunda.
Ben nasıl buradayım?
Mayura sakin. Sakin. Yolda kendinden geçmişsin. Aslında Omkar ve baban seni buraya kadar taşıdı. Orada neler olduğunu hatırlayabiliyor musun Mayura?
Babam beni zorla bir yere götürüyordu. Ben onu durdurmaya çalıştım. Sonra da o Omkar geldi ve ikisi kavga ettiler. Evet.
Bir dakika. Onlar kavgalı mı? Ama birbirlerini tanımıyorlar. O zaman bu ne kavgası?
Zaten ben de o konuyu hiç anlayamıyorum. Omkar ne söyledi de babamı o kadar kızdırdı bilmiyorum. Ah.
Her neyse. Tamam, boş ver. Sadece sakin ol. Stres yapma, olur mu? Neler oluyor anlayamıyorum. Omkar ne demiş olabilir ki?
Onlar bazı gerçeklerden bahsediyorlardı ve ben çok...
Tamam, sakin. Sakin ol. Rahat ol lütfen. Şimdi iyileştiğine çok sevindim. Ama Mayura, dürüst olmak gerekirse başta beni bile çok korkuttun. Sorun yok. Gerginliğe, üzüntüye hiç gerek yok. Çok iyi olacaksın. Dışarıdakilere tehlikenin geçtiğini haber vereceğim. Hemşire, üzülmenize hiç gerek yok. Mayura tehlikeyi atlattı. Hepiniz birazdan onu görebilirsiniz.
Sağ ol Nil. Onu kurtardığın için sana gerçekten teşekkür ederim.
Amca, hepinizle konuşmam gerekiyor. Gelin.
Endişelenecek bir şey var mı?
Amca, şu anda sorun yok ama gelecek için garanti veremem. Amca, sen Mayura'yı neden buradan götürmek istiyorsun bilmiyorum. Ama tek bildiğim Mayura'nın durumunun seyahate uygun olmadığı. Bunun kişisel meselen olduğunu biliyorum. Ve karışmak istemem ama hatırlatmam gerekiyor. Ben sadece Mayura'nın doktoru değil, aynı zamanda arkadaşıyım da. Bana bütün sorunu anlatmak senin görevin amca, lütfen. Amca, Mayura bana Omkar'la olan kavganı anlattı ve hemen ardından bayıldı. Omkar'ın Mayura'yı görünce neden bu kadar tuhaf davrandığını da anlayamıyorum bir türlü. Neden böyle oluyor? Neden onu önceden tanıyormuş gibi davranıyor? Amca, sen bir keresinde bana oğlum dedin, öyle değil mi? O zaman lütfen bana güven ve resmin tamamını bana göster. Amca, gerçekten hepinize yardım etmek istiyorum. Lütfen sen de bana yardım et amca. Peki. Eğer benimle paylaşmak istemiyorsan, bu senin seçimin. Seni zorlamayacağım.
Hayır oğlum, bekle. Doğru söylüyorsun. Omkar Mayura'yı önceden tanıyor.
Süreka, ne diyorsun?
Bugün beni durduramayacaksın. Nil, Mayura'ya her zaman yardımcı olmuştur. Ona daha önce tüm gerçeği söyleseydik, bugün bu durumda olmazdık belki de.
Bir dakika teyze. Ne dedin sen? Omkar Mayura'yı önceden tanıyor mu? Ama aralarındaki ilişki de nedir?
Neden zorla götürüldüğümü sorsam bana sadece babam cevap verebilir. Sebebi ne olabilir?
Omkar, Mayura'nın kocası mı? Ama ben Omkar'la birkaç kez konuşmuştum ve bana karısını aradığını söylemişti. Mayura ile görüştükten sonra bu gerçeği hiç dile getirmedi. Hatta konuşma konumuz Mayura olduğunda bile bana hiçbir şey söylemedi bile. Neden bunu yapsın ki? Omkar neden bana yalan söylesin bir türlü anlayamıyorum.
Çünkü o herkesi kullanan alçak bir insan. Anlayamıyorum. Neden bir kez daha kızımın hayatına girmek istediğini hiç anlamıyorum. O ne yapmaya çalışıyor? Minti'yi ondan kurtarmak zorundayım. Tek çözüm onu uzak bir yere götürmek. O korkunç bir insandır. Her şeyi yapabilir.
Efendim, Doktor Mayura Dubey odasında yok.
Ne? Mayura nereye gidebilir? Siz ne yapıyordunuz? Neden izin verdiniz ona?
Onu en son kimle gördünüz? Yanında biri var mıydı?
Onu Omkar adındaki bir hastayla gördüm.
Omkar.
Üzgünüm, ben seninle gidemem. Başında neden evet dediğimi gerçekten bilmiyorum. Sanırım ilaçlar yüzünden oldu böyle ama ben gidemem.
Onu Bhopal'den uzağa götüreceğim. Durdurabilirsen durdur.
Omkar lütfen. Bırak beni lütfen.
Mayura, lütfen bir düşün. Geri dönersen ailen seni Bhopal'den çok uzağa götürecek. Ve yoksul insanları ücretsiz tedavi etme hayalin gerçekleşmeyecek. Ama biz...
Omkar, babamla kavga etmenizin sebebi tam olarak neydi? Söyler misin? Çok merak ettim.
Seninkiyle aynı sebepten Mayura, bir farkı yok. Tek söylediğim seni zorla götürmenin haksızlık olduğuydu. Eğer senin hayalin buysa yoksullar için bir koğuş açılmasına izin vermeli. Bitkisel tedavileri yapmana izin vermeli. Ama inatla seni buradan uzak bir yere götürmek istedi. Bunun için tartıştık.
Ama Omkar ben...
Mayura, sadece birkaç gün. Birkaç gün bir otelde kalabilirsin. Ailen sakinleştiğinde bunu onlara sakince açıklayabilirsin. O zamana kadar seninle ilgileneceğime ve seni koruyacağıma söz veriyorum.
Amca sen hiç merak etme. Mayura'yı ne pahasına olursa olsun bulacağım. Sen onu burada ara. Ben dışarı bakacağım. Hadi. Görüşürüz.
Geliyorum.
Evet tatlım, işte böyle.
Affedersiniz.
Buyurun.
Bu kızı gördünüz mü? Buralardan geçti mi hiç?
Hayır. Hayır.
Hayır mı?
Mayura, fazla zamanımız yok. Seni arıyor olmalılar. Hadi gidelim buradan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.